Merhabalar, ben uzman diyetisyen Olcaybarış. Bugün sizlerle gerçek detoksu konuşacağız. Detox tam anlamıyla bir arınma demektir ve sadece yediklerimizden uzaklaşarak arınmak mümkün değil. İçtiğimiz sudan, soluduğumuz havadan, hatta teknolojiden bile uzak durarak ancak arınmaya sağlayabiliriz. Bu da maalesef pek mümkün değil. Son zamanlarda detoks diyetlerinin popülerliği artmaktadır. Sadece sebze, meyve, su veya kolon temizliği gibi yöntemler bulunmaktadır. Aynı zamanda sadece sebze, meyve ve meyve sularıyla oluşan detoks diyetleri protein içeriği olmaması sebebiyle yorgunluk, baş dönmesi, halsizlik gibi sonuçlara neden olabilmektedir. Vücudu arındırmak için yapılan bu kısıtlı diyet uygulaması doğru şekilde yapılmadığında karaciğer, böbrek fonksiyonlarını tehlikeye sokabiliyor. Aynı zamanda yapılan bu uygulama uluslararası birçok kuruluş tarafından da kabul görmemektedir. En doğal detoks kaynağı su. Vücuttan toksinlerin atılması ve enfeksiyon maddelerinin uzaklaştırılması için en doğal kaynağın su olduğunu biliyoruz. Bu yüzden en iyi kaynağımız suyu günde mutlaka kilogram başına 30-35 mililitre kadar tüketmemiz şart. Suyu yeterli içmediğimizde, sigara tükettiğimizde, fiziksel aktiviteden uzak bir yaşam sağladığımızda, aynı zamanda sebze meyvelerden uzak durup antioksidan kapasitemizi azalttığımızda bağışıklık sistemimiz düşmektedir. Peki tüm bu konuştuklarımızın ardından dikkat etmemiz gerekenler neler ve bir çarpıcı başlık söylemek istiyorum. Kimler detoks yapmamalı? Kan sulandırıcı ilaç kullananlar, reaktif hipoglisemi ve şeker hastalığı olanlar, çok uzun süre ağır enfeksiyonlarla mücadele eden vücutlar, kanser hastaları, çocuk ve ergenler, gebe ve emzikliler, yaşlılar kesinlikle detoks yapmamalı. Detoks yapmamanız için 7 neden. 1. Öncelikle detoks yapan mükemmel organlara sahibiz. Karaciğer ve böbreklerimiz vücutta detoksifikasyon işlemini yapan organlar. Eğer karaciğerinizi yormak istemiyorsanız birazcık daha az alkol tüketin, hatta mümkünse hiç tüketmeyin. Böbrekleri yormamak için ise bol su tüketimi ve tuz miktarını azaltmayı unutmayın. 2. Detoks planları kilit gıda gruplarının elimine edilmesiyle başlıyor. Et, süt, tavuk, balık, aynı zamanda tahılların 1-2 gün vücudumuzdan eksik olması bir sıkıntı yaratmaz ama uzun süreli ciddi anlamda fonksiyon bozukluklarına sebep olur. 3. Günlük alınması gereken kalori kişinin yaşı, cinsiyeti, kronik hastalıkları, fiziksel aktivitesine göre değişmektedir. Fakat detoks yaptığınızda aldığınız kalorinin 500-600 kalorilere düşmesi sizin için yeterli olmayacaktır.
4. Detox yaptığınız zaman aldığınız düşük kaloriden kaynaklı olarak fiziksel aktivite yapmak zorlaşır. Eğer detox yapmaya kararlıysanız ve mutlaka fiziksel aktivite yapacaksanız birazcık daha düşük yoğunluklu fiziksel aktivite yapmaya çalışın. Çünkü bu durum baş dönmesi, göz kararmasına sebep olabilir. Bunu bir araca az yakıt vererek gitmesini sağlamak yönüyle de bakabilirsiniz. 5. Detoksu uzun süre yapmak mümkün değildir. Uzun süreli parlak renkli içecekleri tüketecek olursak diğer besinlere karşı özlem duyma ihtimalimiz çok daha fazla artıyor. Bu yüzden eğer zayıflamak istiyorsanız size özel, kişiye özel bir planla bol su içerek, fiziksel aktivitenizi arttırarak, her şeyden az az yiyerek ve işlenmiş gıdalardan uzak durarak bu işin üstesinden gelebilirsiniz. 6. Detox diyetlerinin plasebo etkisi yarattığını unutmayın. Çünkü kısa sürede giden kilo kısa sürede geri dönecektir. Hangi durumun sizi daha çok mutlu ettiğine siz karar verin ve uzun süreli yaşam şeklinizi değiştirecek bir diyet planlamasıyla hayat kalitenizi arttırın. 7. Kısa süreli detoks uygulamaları yerine kalıcı küçük değişiklikler yapın. Hafta içini planlayarak pazar yapacağınız kahvaltıyı serbest bırakmak yerine serbest yapacağınız öğünleri sadece tatil günlerine bırakın. Tüm bu konuştuklarımızı özetleyecek olursak detoks nedir, arınma ihtiyacımızı nasıl karşılarız bunları konuştuk. En iyi arınma kaynağımızın su olduğundan bahsettik. Kimler kesinlikle detoks yapmamalı bunu konuştuk ve aslında detoks yapmamamız için 7 nedenden bahsettik. Dünyaca bir sürü kuruluşun detoksu uzun süreli yapılmasını kesinlikle savunmadığından bahsettik. Unutmayın, sağlıklı yaşam alışkanlıklarınızı sürdürülebilir yaşam alışkanlığına dönüştürerek ancak doğru bir çözüme ulaşabiliriz. Kısa süreli çözümler yerine sağlığınız için yatırım yapın ve bunu vücudunuza yük bindirmeden yapmaya çalışın.